Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün Yenikapı Gösteri Merkezi'ndeyim. Doktor Mimar Kadir Topbaş Gösteri ve Sanat Merkezi'nde kurulan e, Boat Show iki bin yirmi üç e, fuarına geldim. Ben merak ediyordum. Benim gibi merak edenler için içeri girelim bakalım neler var. Buyurun. Şimdi burada böyle bir kasamız var. Kolay gelsin iyi fuarlar. Boy beş kırk.
Evet, alo.
beş kırk gözler tabi bozuk olunca göremiyoruz da. Şöyle göstereyim görmek isteyenler için. Ha, uzunluk dört doksan beş diyor. Hmm. Denizcilik sektöründe esasında modellerimiz, kalıplarımız çok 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 güzelleşti ama ama liman fiyatları işi bozuyor. Burası dinlengeç. Fiyatlarımız nedir acaba?
Ee, bu model üzerinde bunun ekstra olarak tentesi ve zemin döşemesi var. iki yüz beş bin T L.
iki yüz beş bin motor hariç.
Motor hariç, evet.
Peki çıplak ne kadar?
Ee,
Hani aksesuarsız alayım diyenler için yüz altmış beş bin lira.
yüz altmış beş bin lira. Evet.
İyi, dört doksan beş.
Ee, beş kırk, dört doksan beş artı dinlence platformlarıyla beş kırk, e, iki otuz eninde.
Ha, buraydan. Ha, ha. Şey ama kabuk boyu dört doksan beş olarak geçiyor galiba.
Doğru, dört doksan beş.
Ha.
Ruhsat beş metrenin altında.
Ha, ha. Evet evet yani ha.
Vergiden muaf.
Hani e, takipçilerimizin duymak istediği şeyler bunlar.
Alım satım yapıyor. Evet.
<laughs> Yer nerede?
E, Yalova'da.
Yalova'da ne Marin?
D C S.
D C S Marin.
D C S Matrix beş kırk.
İyi, en azından. Başka bir de bu var galiba ama bu
Evet, o farklı bir kalıbımız ama asıl fokusumuz bu.
o sandal. He, esas. Çok güzel.
Bu Pol Polonya yapımı Quicksilver diye bir teknenin kalıbı kullanılıyor.
Hmm.
On binlerce üretilmiş bir tekne. Ee, yüz beygirle kırk beş mil sürate çıkabiliyor.
Çok güzel. Konsol falan da çok geniş. Çok güzel.
Evet, sınıfının en geniş teknesi. Konsolun altında bir mobil e, kimyasal tuvalet konuluyor.
Şu kısmı mı?
Evet, ön taraftan giriliyor. Buraya da ocak, lavabo, bir mutfak e, ve ön tarafa da güneşlenme alanı ekleyebiliyoruz.
Çok güzel. Harika.
Evet.
Fiyatları duydunuz arkadaşlar. Şu kafanın biraz aşağı basık oluşu beni ürküttü. Hani bir dizayn olarak şöyle baktığınızda kafa aşağı doğru. Hani ilk kafa suya bastığı zaman buradan içeri su alacak izlenimi var. İnşallah yanlış düşünüyorumdur. Burası da çapa dolabı.
İyi, çekim esna-, çekim, e, yapmadan dolayı tek değiliz. Arkadaşlarımız gelmişler, onlar da çekim yapmışlar. E, yapsınlar tabii, yani herkes paylaşıyor. E, biz de paylaşıyoruz. Amaç herkesin anlatım şekli farklı. Burada da böyle bir güzellik var. Her şey tabii yepyeniyken ne kadar güzel değil mi? Yalova teknecilik sektöründe bayağı bayağı bir ileride. Orada daha önce birkaç firma vardı. Bayağı bayağı arttırdılar. Hatta bakalım fiyat var mı? Gerçi burası biraz fiyat özür. Nedense fiyat şey yapmamışlar. Ha, burada fiyat var. yüz elli bin T L falan. Yani demek ki yüz elli binden aşağı bir şey yok. Tekne yok. Uuu. Bu da yüzer el teknolojileri. Kolay gelsin. Oo, pervaneye bakın. Bu ne? Ha, şey gibi. Yani neye, neye benzete, benzetemedim bile. Burası yumuşak doku. Burası biraz daha sert bir doku. Değişik bir şey. Öyle söyleyeyim.
Sen onu al, ben sana şey yaparım.
Oo, burada ilginç bir şey var. Kolay gelsin.
Ne güzel yapmışsınız bunu böyle. <laughs> Çok harika. Oo. Ha, sancak yatçılık burada. Tekne ve yat aksesuarları, yani tekne e, yat aksesuarları göremedim. Oh. Esasında tekne tekne satışı kadar aksesuarlar da çok önemli. Bu biraz atlanıyor ya da fiyatlar çok yüksek. Ondan da olabilir. Bunlar bilmeyenler için göstereyim. Altları böyle manyetikli şeyler. Yapıştırıyorsunuz, asla düşmüyorlar. Böyle köşeli bile koysanız durabiliyorlar. Değişik ürünler, şöyle kadehler ve cam. Cam altına uygulanmış.
Alo.
Tekne yat modelleri üretim. Herhalde model çıkartıyor. Bunlar scooterlar. Kolay gelsin.
Her şey en başta pahalı olduğu gibi bu skuterlar da şu an pahalı. Ama niye pahalı? Çünkü maliyetlerden dolayı. Yani artık kolay kolay hiçbir şey ucuza mal edilemiyor. Bugün bir iyi bir skuter yetmiş bin liradan başlıyor. Şu krom çapa olmazsa olmazlardan ya. Herkes bir heves benim gibi krom çapa alıyor. Ondan sonra attığınız ilk kayalıkta çizik çizik oluyor. Kaptanıma dedim, kaptanım dedim ya benim dedim çapa dedim çizik çizik oldu. E tamam dedi. Ama dedim çizildi. E dedi ne yaptın dedi. Dedim çapayı dedim attım. E tamam atmışsın dedi. Daha iyi ya dedi. Atmışsın dedi çizilmiş. Atmasaydın dedi çizilmezdi. <laughs> Böyle de bir durum var yani arkadaşlar. Mardinli senin alanına giriyor bu. Fuarın yarın son günü. Evet arkadaşlar, fuarı gezdik gördük. Güzel e, fikirler edindik. Umarım faydalı olmuştur. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı asla unutmuyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, kanalımda kalın. Görüşmek üzere.